FIFA Mobil videoma, F C Mobile daha doğrusu, hoş geldiniz. Ağız alışkanlığı FIFA Mobile'di. Adı değişti. Bunlara hemen geçiyoruz abi. Şimdi mağazaya gelelim. Division resetlendi diyor vatandaş. Exchange'lere bir gelelim. Kaç puanımız var? Ya sen beni nasıl Division'dan sildin? E A resetlenmemiş. Buradayız. Allah. Ha, head to head oynamıyorum. Onu bir şey diyemem. O sıkıcı olduğu için. Şimdi bedava Philipp Lahm verirken bir anda takas setine Javier Zanetti geldi. doksan dört gen. Ben Javier Zanetti'nin yapay zekasına güvendiğim için Zanetti'yi aldım. Çok bir oyuncu istemiyor. Etkinliği oynarsanız Arjantinli oyuncu. İki tane seksen beş Inter'li oyuncu istiyor. Çok fazla böyle üst overall oyuncu istemedi. Bir de takımı doksan altı gene nasıl çıkarabilirim? Önerilerinizi bekliyorum. De Ligt bedava gelmişti. doksan yedi gene zıplamış. Bayern Münih herhalde tur atlayınca. Dün Davis'i aldım sol kanata. Yine olmadı. Bugün bir daha deneyelim videoda. Bu Centuron'lara da oynamayı pek düşünmüyorum. Ya bir de görüyorum P V P'de adamlar Mascherano almış. Tamam. Anlıyorum. üç tane daha Mascherano var da. Paramı yatırmak lazım doksan altı doksan yedi gen olmaya. Nedir anlayamıyorum ki çok fazla. Bir de bu Davis yirmi beş milyon falandı. Uçmuş abi fiyatlar pazarda, çok pahalı olmuş. Onun hakkında da bir konuşalım. Yani bu E A ne yapıyor? Bir düzenleme getiriyor. Pazarda fiyatlar yere çakılıyor. Bir düzenleme getiriyor. Fırlıyor. Orta bir yol yok. Bak dün otuz dokuz bindi. kırk üç milyona çık. otuz dokuz milyondu. kırk üç milyona çıkmış adam. Bir daha Davis alacağız. Satacağız zaten bu vatandaşı. Yapacak bir şeyim yok. Mascherano'm yok. Bir de Mascherano almak da çok uyuz. Sürekli maç oyna. Bilmem ne yap. kırk bir milyon coins.
Yok. Bir de antrenman yaptıralım. Yok abi, yine doksan beşte çakılı kaldık. Rodrigo'yu evet. doksan altı gen oldum. Bu kardeşiniz de doksan altı gene çıktı. Zico. Bakalım Rodrigo'yu çıkarınca evet. Adamların benchlerinde doksan beş oyuncular varmış. Bu Hasabe Sentron takas setinden çıktı. Dün geldiler, böyle bir sinir geldi bana. Dedim harcayayım lan, doksan overall, doksan iki overall, yirmi adamımı harcadım ya. Belki takas setine oyuncu gelecek. Alamayacağım ama. Bir ay geldiği için süre hala gördüğünüz gibi doksan yedi overall'la işledi beni. doksan sekiz overall'la. Bu oyun böyle. Rakip artı yirmi artı otuz. Ne kadar para harcadığını siz artık hesap edin. Jairzinho Rodrigo'dan daha iyi. Hem balans özellikleri falan Rodrigo'dan fersah fersah iyi. Rudi Völler. Ruud Gullit. Ruud Gullit. Ah be. Laudrup, Laudrup, Laudrup. Laudrup Van Dijk'ı geçti. Lucio'yu geçti. Laudrup plasesiyle Bobby Charlton var rakipte. Rudi Völler verdi. Laudrup, Van Dijk. Ah be. Ah be. Laudrup. Jairzinho golü bulduk. Rudi Völler. Laudrup, Laudrup. Ruud Gullit, Rudi Völler plasesini gelişine vuruyor. Laudrup Hernandez. Laudrup Van Dijk pasını verdi. Rudi Völler olmuyor. Lampard boşta.
Frank Lampard pasını verdi. Laudrup yine kaleci devleşti. Yine son pozisyona kaldık. Laudrup yedi yedi bitti büyük ihtimal. Yendik. Galibiyetle de tamamlıyoruz. doksan altı gene geldik. Ücretsiz olarak kırk milyon coins'im gitti. Ama değdi. Videomda da doksan altı gen olmak nasip oldu. İnşallah sizin de takımlarınız olur. Lahm'dan bence daha iyi. Hem Philipp Lahm bir yetmiş çelimsiz. Dayanıklılığı da düşük. Javier Zanetti'nin her zaman futbolculuğu mükemmeldir. Inter, Valencia muazzam oyuncudur. Dünyanın bence en iyi ilk üç sağ bekinden biridir Javier Zanetti. Zanetti'nin takas seti de dediğim gibi çok büyük overall'lı oyuncu istemiyor. Etkinliklere oynadıysanız bu günlük challenge'lara falan almamanız çok yazık olur. Oyuncular zaten şu an takas edilemez olduğu için hiçbir işe yaramadığından takas setlerinde böyle değerlendirilmesi için E A takas setleri getiriyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve etkinlikleri oynamayı unutmayın. İyi günler diliyorum.